Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Evet, iyi akşamlar. Efendim tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videomuza sizlerle beraber devam ediyoruz. Yayın programımıza yirmi dört Temmuz bugün pazartesi. Kapattık artık piyasayı, saatler altı on geçiyor. Kapanışların gelmesiyle birlikte Sasa Polyester karşınızda. Kapanışlar bugün normalde altmış üç dört yüze kadar şirket yükselmiş olsa da geri çekilerek günü kapattık. Kapanışları iyi bulmaya devam ediyoruz. Trendler hala elli dokuz bandından geçiyor. Bugün sabah da sizler için bir yayın hazırlamıştım. Orada detaylı bir şekilde anlattım. Teknik banda bir bozulmamız yok. Sasa Polyester hareket bekliyor. Yani biliyorsun Sasa Polyester hareketleri her an gelebilmekte. Yani bunun özel bir günü yok. Yani borsa yükseldi işte bugün yükselmedi. Ya da borsa düştü bugün bizim şirket yükseldi. Yani olabiliyor bu tür şeyler. Sasa Polyester yaptığı zaman biliyorsunuz hızlı bir performans yapabilme potansiyeli olan bir şirket. Bir bozulması yeter ki olmasın. Yeter ki çizgisinden çıkmasın. Bugün de baktığımızda günün sonunda yine çizgimizi korumaya devam ediyoruz Sasa Polyester'de. Var mı herhangi bir trend kırılımı? Yok. Güzel. yirmi günlük ortalamanın on günlük ortalamanın yine üstü kapattık. Bu da güzel. İyiyiz yani, bekliyoruz yalnızca. Hareket gelsin diye, başka bir şey yok inanın. Yani trendlerin altına inmediği için destek falan anlatmıyorum bu yüzden dolayı. Yani destek soran var mı bilmiyorum ama yani destek anlatmaya gerek yok. Destek çünkü anlatman için şirketin mesela baktığın zaman şuradaki trendinin altında oluyor olması lazım. Mesela ne zaman ben size destek anlatacağım? elli dokuz lira fiyatının altına inerse destek anlatacağım. elli dokuzun altına inerse çünkü şirket bozulacak. Ne olacak? Aylık pivot patlayacak, haftalık pivot kırılacak, on günlük, yirmi günlük ortam patlayacak, trend desteği patlayacak. beş tane desteği aşağı kıracağı için ne olacak? Yükseliş yönlü eğilimden çok düşüş yönlü eğilim beklemeye başlayacaksın. O yüzden destek falan anlatmıyorum. Önü açık demekte konuyu kapatıyor olmamın nedeni bu. elli dokuzun altına inmediği için çünkü bir hani endişe beklemiyoruz, bir sorun görmüyoruz. Yine hareket bekleyeceğiz. altmış bir üç yüz hareketi.
İşte altmış dört sekiz yüz altmış beş hareketi, altmış altı altmış yedi beş yüz var yukarıda, yetmiş var isterse var. Geri yalnızca birinin tahtayı alıp taşıması kalıyor geriye. Bu kadar. Bunun dışında hiçbir şekilde hani endişe ettirecek bize şu anda bir bozulması şirketin olmadığını söyleyebiliriz. elli dokuzun altına inmediği müddetçe. Ee, orası bizim ilk ana noktamız. elli yedi elli sekizde son fiyat. Unutmayın, elli dokuz momentum kaybettirir. elli yedi elli sekizin altına inmek ise şirketi aşağı doğru boz-, bozulmaya iter ve bu da daha da düşüş yönlü bir eğilimin habercisi olabilir. Peki devam ettiğimizde Hektaş otuz iki yüz kapattı şirket. Negatif kapanış var maalesef. Yani bugün eksi kapattık. Para çıkışı da bugün vardı. Yatırım finansman, T E P yatırım, Yapı Kredi, BOFA. Yani yolda gördüğünüz zaman yolunuzu değiştireceğiniz oyuncular bunlar. Sıkıntılı. Bunlar sıkıntılı oyuncular. BOFA, Yapı Kredi, T E P yatırım, yani karşıdan satışlar toplu geliyor, görüyor musunuz? Bak üç dört tane kurum geliyor. Tahtayı domine etmeye çalışıyor. Alımlar dağınık. Ziraat yatırımla, garanti yatırımla bu işler yürümez. Diğer alıyor. Bu işler böyle yürümez. O yüzden hani bir beklenti içine giremiyoruz diye anlatıyoruz teknik manada. Bugün de kapanışları tabii ki de iyi bulmuyoruz. Teknik manada iyi bulmuyor olmamızın nedeni şudur. Onu da ifade edelim. Şirketimizin trend desteğini çünkü artık altında kalıyor oluş. Yani her zaman gelip döndüğümüz bir geldi, iki geldi döndü, üç geldi, dört geldi döndü, beş geldi vurdu döndü, altı geldi vurdu döndü, yedi vurdu artık altına patladı bir kere artık. Bu trend kırıldı artık. Bundan sonra bu trendin üstüne atmadıkça otuz iki bandın üzerine yerleşmediği müddetçe bu trend patladı artık bir kere. Burası kırıldı. Tekrar otuz iki üstüne atana kadar. otuz iki kırılması lazım. on günlük yirmi günlük ortalamasının üstüne atması lazım. Tekrar R S I'nin elli değerlerinin üstüne çıkması lazım. Tekrar haftalık pivotun üstüne çıkması lazım. Aylık pivotun üstüne çıksın. Bunları çıkması lazım ki, bunları çıkacak geçecek ki bunların üstüne. Ancak o zaman evet diyelim yani gerçekten bir şey değişti. Gerçekten diyelim ki toparlanmanın önü e, tekrar açılıyor. Yükseliş yönlü eğilimler eski fiyatlar dönüşleri tekrar anlatma potansiyeli açılsın. Eskiden hedef anlatabiliyorduk, artık hedef de anlatamıyoruz. Bu yüzden konumuz maalesef e, Hektaş yatırımcısı için bugün de iyi haberlerimiz yok. Para çıkışıyla yine toplu sıkıntılı oyuncuların kadrosu vardı. A K D iyi değildi, kademe iyi değildi. Para çıkışı da bugün vardı şirket tarafında Borsa İstanbul'daki hareketlere rağmen. Yine baktığımızda altı tane teknik koşulu. Bugün de altı kapattık, doğru mudur? E aslında kapattığımız için de her şeyin üstünde olmak varken, her şeyi kırıp geçer geçmek varken, para girişiyle yükselmek varken biz bunları yapmıyoruz. Yapsın, yapsın, biz de pozitif anlatalım, kırsın, geçsin, hedefler anlatalım, rekorlar anlatalım, güzel güzel teknik senaryolar anlatalım. Yapmıyor. yedi aydan beri baskı var. yedi aydan beri negatif anlatıyorum. Daha bir kere şirket doğru düzgün değişim sağlayamıyordu. Sağlasa bile istikrar sağlayamadı. Bu yüzden baktığımızda dalgalanmanın devam edeceğini, otuz iki üst kapanış yapmadığı müddetçe elimizdeki mevcut koşullar değerlendirdiğinde hala yirmi sekiz yirmi sekiz üç yüz aralığı destek olduğunu unutmamamız gerektiğini en az altta ifade edeceğiz. Gübre fabrikaları burada ise baktığımız zaman şirketimiz tarafında üç yüz üç lira fiyatında kapattığımızı görmekteyiz sizlerle birlikte günü ve bu üç yüz üçlük fiyatlama gayet güzel. üç yüz beş üç yüz yedi hedefimize geldi mesela bugün. Ne diyorduk her zaman? iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş olan trend desteğinin üstüne sabah anlattım biliyorsunuz ki. Bunların üstünde kaldığı için tahta pozitif. iki yüz yetmiş sekiz ve iki yüz seksen beş değerlerinin de üstünde. Bunların da üstünde kapatmaya devam ettiği için de tahta pozitif. Önü açık diye anlatıyorduk. üç yüz beş üç yüz yedi bildiğiniz gibi üç yüz otuz beş üç yüz kırk üç yüz elliye kadar potansiyel var diye anlatıyoruz. Değişiklik görüşümüz yok. Kapanışta çok iyi buluyoruz. Ee, gayet güzel. Trendlerin altına inmediği müddetçe de herhangi bir bize bir endişe yaratmayacak gübre fabrikaları. Yani şurası. O da iki yüz altmış yedi iki yüz yetmiş beş aralığında denk geliyor. Ya da iki yüz yetmiş sekizin altına inmedikçe iki yüz seksen beşin üstü kapattığı müddetçe de momentum kaybetmeyecek. Yani momentum kaybı ne demektir? Hedef bekleyemezsin demektir. Şu anda hedef beklememek için bir neden yok. Her şey gayet iyi. O yüzden trendlerin üstünde, haftalık pivotun üstünde kapatmaya devam etti bugün de. Güzeldi. Biraz daha dediğim gibi oyuncu kadrosu değilse daha güzel olacak bana sorarsanız. Para çıkışları sürüyor hala. Bir türlü para girişine dönüp de güzel bir A K D'ye dönemedi. Hala o, bir de bu, bu olsa normalde bir de A K D'si para girişi çok daha güzel bir e, tahtayı kaldıran kurumlar olsa, baskı bu kadar çok olmasa çok daha iyi yerlerde göreceksinizdir. Görürdünüz normalde şimdiye kadar gübre fabrikaları ama baskı sürüyor farkındaysanız. Bakalım izliyoruz. Kapanışlar gayet güzel dediğim gibi yani bir para girişine döndüğümüz an aracı kurum dağılımında kademeler bir değişse, biraz oyuncu kadrosu değişse yani hazır bir gübre fabrikaları var olmaya, yukarı yönlü eğilim sürdürme potansiyeli neden var ama biraz daha daha da hızlanabilecek bir gübre fabrikaları olduğunu bir kez daha aktarmaktayız. Kapanışlar gayet iyiydi bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek En büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.